Başladı mı? Çek.
Şimdi başladı.
Bu sonra mı başlıyor ya? Sen tuşa basıyorsun 5 saniye sonra şimdi başladı diyorsun ya.
Yo, başlıyor.
Şey...
<laughs>
Kişisel gelişim, kişisel gelişim, kişisel gelişim. Ben söylemekten yorulmayacağım. Çünkü hakikaten inandığım bir şey bu ve kişisel gelişim kitapları ülkemizde çok tutulan kitaplar değil. Biz daha gündem, daha polisiye, daha Agatha Christie tarzı şeyler okumayı seviyoruz ya da romanları. Ama kişisel gelişime çok önem vermiyoruz maalesef. Ama insanız, sosyal bir varlığız ve yalnız yaşamıyoruz. İletişim kurmak zorunda olduğumuz büyük bir nüfus var karşımızda ve onlarla anlaşmayı bilmemiz lazım. İletişimsizlik, daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi sorunların çok önemli bir bölümünün gerekçesini oluşturuyor. O yüzden konuşabilmeyi, susabilmeyi, anlatabilmeyi ve anlayabilmeyi bilmeniz lazım. Buna dair de videolara yer vermeye devam edeceğim. Kitapları anlattığım videoda bahsettiğim bir kitap vardı. Etkili İletişimin 13 Kuralı diye. Tekrardan göstereceğim size bunu. Bu kitap için ayrı bir video çekeceğimden bahsetmiştim. İşte o video bu video. Çünkü içeriğinde çok fazla şey var. Herkesin okuma fırsatı ve zamanı olmayabilir. Tabii ki okumanız en büyük tavsiyemdir. Ama okuyamayanlar, henüz fırsat bulamayanlar için kitapta yer verilen bazı teknikleri anlatacağım size bu konuda. Bu videoda ayrıca şunu yapmak istiyorum. Bu videoyu izleyip kanalıma abone olanlar için bu videoyu paylaştığımız anda aynı zamanda da Instagram'da da bir post paylaşacağız bu kitapla ilgili. O postu beğenip altına arkadaşlarınızı etiketlerseniz yorum yapanlar arasından bir kişiye ben bu kitabı hediye etmek istiyorum. Beni çok mutlu edersiniz. Kitap şöyle başlıyor. Arkadaşlık kuramı. Arkadaşlık kuramı dediğiniz şey, yani birisiyle arkadaşlık kurmak için 4 faktör vardır. Bunlar yakınlık, sıklık, süre ve yoğunluk. Birbirini hiç tanımayan iki insanın arkadaş olabilmesi, yakınlaşabilmesi için birbirine yakın olması gerekir. Bu yakınlıktan kasıt mesafe yakınlığıdır arkadaşlar. Aynı ortamlarda bulunmak, birbirine göz teması kurabilecek ya da birbirinin farkında olabilecek yakınlıkta olması gerekir. Daha sonra sıklık. Birbirine yanında olmak yetmez. Senede bir gün mezarlığa ziyaret etmek gibi değil bu. Yani evet yakın olacaksınız ama sık aynı mekanlarda bulunacaksınız. Buna da sıklık sebebi diyoruz. Diğer bir faktör de süre. Yani bir insana yakın olacaksınız, yani yakınlarında dolaşacaksınız ve aynı ortamda bulunmanız sadece ayda bir, yılda bir olmayacak. Daha sık olacak ve aynı ortamda sadece bir saniye, iki saniye olmayacaksınız. Süre olarak da en azından birbirinizin farkına varabileceğiniz bir zaman dilimini geçireceksiniz aynı ortamda. Aynı ortamda yemek yiyeceksiniz, tiyatroya gideceksiniz, bir davete katılacaksınız. Metroda, otobüste vakit geçireceksiniz gibi. Yani birbirinizin farkında olacaksınız, birbirinizi süzebilme, inceleyebilme imkanınız olacak. Diğeri de yoğunluk.
Tanıştınız, konuşuyorsunuz bir insanla. Haftada bir görüşüyorsunuz. Ne bileyim okul arkadaşınız ya da bir kursa gidiyorsunuz, kurs arkadaşınız. Her hafta kursa gidiyorsunuz ve her hafta kursta en az 2 saat, 3 saat görüşüyorsunuz. Yani farkındaysanız yakınlık, sıklık ve süre şartlarını yerine getirdiniz. Ama sadece aynı ortamda bulunmanız yetmez. Örneği şuradan vereceğim. İlkokul fotoğraflarınız vardır. Bütün sınıfın olduğu. Baktığınızda bazı kimseleri hiç hatırlamazsınız bile. Her gün okula gittiğiniz, en az günde 5 saat geçirdiğiniz insanın hiç hatırlamadığınızı fark edersiniz. Bunun tek sebebi yoğunluktur. O kişiyle iletişim kurmamanızdır. Bunun gibi günlük hayatta da hayatınızdaki insanlarla süre, sıklık ve yakınlık kurmanız yetmez. Aynı zamanda o insanla yoğun bir vakit geçiriyor olmanız lazım. Bir şeyler paylaşabiliyor olmanız, karşılıklı diyalog içinde olmanız, konuşabilmeniz, dertleşebilmeniz lazım. Bu dört faktörü bir arada başarıyla yerine getirebilirseniz o zaman arkadaşlık kuruyorsunuz. Çünkü insan tanıştığı anda nötrdür. Ne düşmandır ne dosttur. Bu nötr durumu dostluğa çevirebilmek için bu dört kuramı başarıyla yerine getirmeniz gerekiyor. Eğer bunu yapamazsanız nötr olan durum düşmanlığa doğru gidiyor. Yani düşmanlıktan kasıt birbirini sevmeyen iki insan gibi. Arkadaşlık kuramının hayatımızda yeri büyük. Çünkü insanlar sizi sevmeden sizin için bir şeyler yapmazlar. Saygı zorla da olabilir. Ama samimiyet içten gelir ve kişi istemediği birisini sevmez. Samimiyetin olmazsa olmaz faktörlerinden bir tanesi bence dokunmak. Ki kişisel gelişim kitaplarında da bundan çok bahsedilir. Yani ikili ilişkilerde biriyle konuşma halindeyken ona dokunmak samimiyetinizin bir göstergesidir. Ama tabii ki nereye dokunduğunuza dikkat edin. Çünkü herkes dokunulmaktan hoşlanmaz. Yani insanların sınırları, mesafeleri vardır. Bunu da farklı bir videoda anlatacağım yine. Yani 30-40 santime kadar olan mesafe kişinin izole ortamıdır. Oraya herkesi almazlar. Kişilerin oraya aldığı insanlar birinci derece yakınlarıdır. Yani çocukları, eşleri, anne babalarıdır. O yüzden normal günlük hayatta çok da samimi olmadığı kimseleri o 30-40 santimlik mesafeden daha içeriye almak istemezler. Dokunmak için o mesafeyi aşmanız gerekir. Tabii dokunmaktan kastım konuşurken, karşılaştığınızda ya da ayrılırken birisiyle dirsek ile omuz arasındaki mesafeye dokunabilirsiniz. Burası tehditkar olmayan bölgelerdir. Ama dirsekle bilek arasına ya da ele ya da vücudun başka bölgelerine, sırtına, beline dokunmanız kişiyi rahatsız edebilir. O yüzden eğer dokunarak samimi olduğunuz mesajını vermek istiyorsanız karşınızdakine tavsiyem dirsek ile omuz bölgesine ya da omuzun hemen arkasına dokunmanızdır. Bunlar samimiyetinizi gösterecektir. Samimi olduğunuz birisiyle konuşma halindesiniz. Masada, ayakta, herhangi bir yerde, iş yerinde veya evde fark etmez. Hakikaten samimi olup olmadığınızı test etmek istiyorsunuz. Taklit etme kuralı. Nasıl yapacaksınız bunu? Kişi Samimi olduğu birisiyle konuşma halindeyken onun davranışlarını bilinç dışı taklit eder. Yani siz kollarınızı bağlıyorsanız o da bağlar. Siz bacak bacak üstüne attığınızda o da 20-30 saniye sonra bacak bacak üstüne atacaktır. Ellerinizi bağladığınızda gibi. Konuşurken karşınızdakinin hareketlerini taklit edin. Tabii ki hemen aynı anda değil. Aynı anda olursa bu dikkat çekecektir. Arada 20-30 saniye geçtikten sonra taklit edin. O yaklaşınca siz yaklaşın. O geri çekilince siz geri çekilin. Ondan sonra bekleyin, o sizi taklit etsin. Eğer hakikaten o da sizi taklit ediyorsa doğru bir ilişki kurmuşsunuz demektir. Ve sandığınız kadar samimisiniz, o da size karşı samimi demektir. Tabii insanlar ikiye ayrılır. Kimi insanlar konuşmayı severler. Malum benim gibi. Kimi insanlar da çok konuşmazlar. Daha içe dönük insanlardır. Dışa dönük insanlar duygularını daha rahat belli ederler. O yüzden onlar anlaşılması kolay insanlardır. Ama susan insanlar ne düşündüğünü çok anlamazsınız. Onlar konuya hemen giremezler. Konuşmalar arasında es verirler. Ve doğru sağlam bir ilişki kurmak istiyorsanız da karşınızdaki konuşurken çok bölmemelisiniz. İyi bir dinleyici olmak, iyi arkadaş olmanın altın kuralıdır en başta. O yüzden karşınızdaki kişi eğer içe dönük bir insansa cümlesi bittikten sonra en azından bir yarım saniye, bir saniye bekleyin konuşmaya başlamak için. Çünkü o şu an bir şey düşünüyordur ve ikinci cümleye devam edecektir aslında. Siz konuşmasını böldüğünüz zaman da haliyle aradaki bağ kopacaktır. Herkesin espri anlayışı ve espri yapma kabiliyeti aynı değil tabii ki. Ama espri yapmak ikili ilişkilerde bağı kuvvetlendiren, samimiyeti artıran bir etkendir. Tabii ki oturup da Cem Yılmaz gibi, Yılmaz Erdoğan gibi espri yapmak zorunda değilsiniz. Konuyla alakalı aklınıza gelebilecek ve gülebileceğinizi düşündüğünüz herhangi bir şey söylemekten kaçınmayın. Pot kırmayın, patavatsız olmayın, yanlış yerde yanlış espriler yapmayın tabii ki. Yani bir mantık süzgecinden geçirerek konuşun. Ama mümkün olduğunca esprili olmak ilişkiyi ve bağı kuvvetlendirecektir. Zaten etrafınıza bakarsanız espri anlayışı kuvvetli insanlar daha çok sevilir, daha çok ortamlara girerler ve onların daha çok arkadaşları vardır. Yani bunun da aslında bir başka açıklaması budur. İnsanoğlu olarak hatalara karşı hep bir düzeltme ihtiyacı hissederiz. Karşımızdaki birisi hata yaptığı zaman düzeltmek bizi tatmin eder, mutlu eder. Bunu yapmak ikili ilişkilerde çok iyi değildir belki ama siz eğer bir kişisel gelişim uzmanıysanız, yani kişisel gelişim eğitimi almışsanız bilinçli olarak hata yaparak karşınızdaki kişiyle samimi olmayı başarabilirsiniz. Buna ilişkin de bir örnek var. Yani yazdığınız yazılarda ya da bir konuşurken bir kelimeyi yanlış kullanarak karşınızdakinin size düzeltmesini sağlayabilirsiniz. Sizi düzelten kişiyle otomatik olarak aranızda bir bağ kurulacak ve samimiyetiniz artacaktır. Siz onun sizin hatanızı düzeltmesine fırsat vererek ve kızmayarak da o bağın kurulmasına zemin hazırlamış oluyorsunuz esasen. Yani hata yapmayı biriyle samimiyet kurmak için bilinçli olarak kullanabilirsiniz, size tavsiyem. Ama karşınızdaki kişi hata yaparsa Bu hatayı düzeltmeye çalışmayın. Çünkü hata düzeltmek demek ben haklıyım, sen haksızsın, ben doğruyu söyledim, sen yanlış yaptın demektir. Ve eleştirilmek kötü bir şeydir. Eleştirilen kişi otomatik olarak savunmaya geçer. Savunma mekanizması devreye girecektir. Ve kişi kendisini savunduğu bir kişiye karşı yakınlık hissetmez. Çünkü insan düşmanına karşı kendini savunur. Yani anlayabileceğiniz gibi eleştirmek çok iyi bir şey değil. Tabii ki eleştirebilirsiniz ama ben dilinden ziyade karşınızdakine empati yaparak onun düşünmesini sağlamak daha doğru bir yol olacaktır, size en büyük tavsiyem. Empati yapın. Empati yapmadan karşınızdakinin ne düşündüğünü anlayamazsınız. İşinizi halletmek istiyorsunuz. Karşınızda yoğun bir memur var. Avukatlara tavsiyem, stajyer avukatlara en büyük tavsiyem. Adliyelere gidiyorsunuz. İşiniz var, yapmanız gerekiyor icra dairesinde ve bir karar alacaksınız müdürden. Ondan sonra bir ilgili memura gidip bir müzekkere yazdıracaksınız ya bir UYAP sorgusu yaptıracaksınız. Her neyse. İstiyorsunuz ki işiniz yapılsın. Çünkü niye? Onlar orada sizin işinizi yapmak için oturmuş insanlar. Böyle değil arkadaşlar. Tabii ki memurun işi icra işlemlerini yapmak, müdürün işi karar vermek, sizin işiniz işinizi yapmak, müzekkere yazdırmak, hacize çıkmak vesaire. Ama herkesin bir işi var ve herkesin hayatı zor. Yaptığı işten memnun olan kimse var mı Allah aşkına? Biz bakın etrafınıza söyleyin. Yani çok sınırlıdır. Herkesin işi yoğun, herkesin dertleri var. Karşınızdaki memurun da böyle birisi olduğunu unutmayın. Alıp önüne dosyayı koyduğunuzda hadi hemen yap demeyin. Sırada bekleyen onlarca dosya var ve sürekli soru soran insanlar var. Kadro sıkıntısı var, iş yükü fazlalığı var, hacize çıkan memurlar var, izinli olanlar var, doğum izinli olanlar var, sigara içmeye çıkanlar ya var da var. Orada oturan insan zaten burnundan soluyor. Ve ona siz ya bu senin işin değil mi, memur değil misin, tabii ki yapacaksın gibi gereksiz serzenişlerde bulunmayın. Bunu yaptığınızda geçmiş olsun. Artık bir daha o memurla kurduğunuz, daha doğrusu o memurla aranızdaki nötr ilişki düşmanlığa kaydı ve bir daha onu dostluğa toparlamanız çok zor. Bunu yapmak yerine empati kurmayı deneyin. Karşınızda yoğun bir memur mu var ve sıra size mi geldi? Yoğun olduğunuzun çok farkındayım. Hani bu kadar iş kolay kolay bitmez. Yani ben herhalde yapamazdım muhtemelen bu işi. Yani siz iyi yine dayanıyorsunuz diyerek önce onun yaşadığı sıkıntıları, hayatındaki zorlukları anlamaya çalıştığınızı ona gösterin. Sizi anlamaya çalışan bir insana kızmazsınız ve onun aranızda ister istemez bir bağ oluşur. Ve sizi bu anlamaya çalışması karşısında siz de ona destek olmaya çalışırsınız ve o da sizi anlayacaktır. Yani kapıyı önce siz açacaksınız. Kitapta yer verilen etkili iletişim kurallarından bir tanesi de iyilik istemek. Önceki videoda da bahsetmiştim esasen. Bir insan yardım ettiği kişiyi ona yardım edenlerden daha çok hatırlar ve daha çok sever. Çünkü sizden birinin yardım istemesi ona karşı bir şefkat duygusu geliştirir sizde ve yardım etme isteği doğar zaten içinizde. Bu demek değil ki yani her Para isteyen her dilenciye çıkarın cebinizden para verin. Hayatınızdaki insanlar, tanıdığınız bir şekilde hayatınıza girmiş insanlar sizden yardım istediğinde, iyilik istediğinde onlara yardım ederseniz o kişiyle aranızda bir bağ kurulduğunu fark edeceksiniz. Benim de tavsiyem size şu ki insanlardan isteyin. Yani istemekten çekinmeyin. Gurur, ego, ben sana muhtaç değilim mesajı vermeyin. Herkes herkese muhtaç. Ona muhtaç olduğun için şu an karşındasın zaten yani. Ve ondan bir iyilik istediğinde ona karşı küçülmüş olmuyorsun. Gururunu ayaklar altına almış olmuyorsun. İyilik istemekten çekinmeyin. Benim YouTube kanalımı açalı çok zaman olmadı. 2-3 aylık bir süre en fazla. Ama 1500 abonenin de üzerine çıktık. Bu kadar kısa zamanda bu kadar hızlı gelişmemi sadece istemeyi bilmeme bağlıyorum. Tanımadığım insanlardan değil belki. Yakın çevremden, eşimden, dostumdan, arkadaşımdan, sosyal medya hesaplarında beni takip edenlerden. Onlardan sadece istedim. Beni takip edin. Ben sizler için bir şey yapıyorum çünkü. Bir şeyler paylaşıyorum ve size faydalı olabileceğini düşünüyorum. İstemekten çekinmeyin, altın kural. İnsanları etkilemenin tabii bin bir yolu var. Bir tane örnek vereceğim bununla alakalı. Yine bu kitapta yer alan örneklerden bir tanesi. Akşam arkadaşlarıyla bara eğlenmeye giden bir grup arkadaş. Bara giderken yol üzerindeki ATM'lere uğruyorlar ve ATM'lerde yerdeki fişleri karıştırarak yüksek miktarlı para çekme makbuzlarını alıp cebine koyuyorlar. Daha sonra barda dikkatini çekmek istediği kıza ya da numarasını vermek istediği kıza o makbuzların arkasına numarasını yazarak veriyor. Tabii size böyle birisi numarasını verse önce numaraya bakarsınız, sonra da kağıdın ne olduğuna bakarsınız. Yani istemsizce. Arkasına baktığınız zaman ATM'den çekilmiş 3000 dolar, 5000 dolar ya da 10.000 liralık bir makbuzu gördüğünüz zaman o kişi hakkında bir fikir edinmeye başlarsınız. Oo, demek ki gelirken para çekmiş ve çektiği para da 10.000 lira. Demek ki zengin birisi diye doğrudur yanlıştır mutlaka hafızanızda bir yer edinir o kişi. Tabii siz böyle dikkat çekin demiyorum ama hani bunu yapmak da yine bir kişisel gelişim bilgisi gerektiren bir durum. Yani ATM önüne gideceksin, oradaki makbuzlardan alacaksın, arkasına numaranı yazıp vereceksin ve zenginmiş gibi göstereceksin kendini. Enteresan bir teknikte dikkatimi çekmişti. Ama şunu söyleyebilirim ki ulaşılmaz olmak karşınızdaki için daha değerli kılacaktır size. Buna dair çok söz vardır. Çok tavsiyeler vardır annelerin, babaların çocuklarına karşı ama karşınızdakine hemen teslim olmamak, ona kendinizi hemen açmamak, mutlaka belli bir sıralamada, düzeyde ve sınırda karşınızdakine açılırsanız hep ulaşılamayan olarak kalacaksınızdır ve bu da sizi mutlaka daha değerli kılacaktır diyor kitapta Jack Shaffer ve Marvin Carlins. İnsanların gerçek düşüncesini merak ediyor musunuz? Bununla ilgili bir film vardı hatta Mel Gibson oynuyordu. Kadınlar Ne İster filmi. Karşınızdakinin beynini okuyamazsınız ama ne düşündüğünü anlayabilirsiniz doğru sorular sorarsanız.
Buna ilişkin yine kitapta bir örnek var, bir iki tane örnek. Diyor ki kocanızın sizi ya da karınızın sizi aldatıp aldatmayacağını merak ediyorsunuz. Eğer ona derseniz ki beni aldatır mısın? Hayır canım, olur mu öyle bir şey? Ben senin üstüne gül koklar mıyım cevabı verecektir. Ne münasebet aşkım, öyle şey olur mu diyecektir. Bunun dışında bir cevap zaten saçma olur. Yani tabii ki aldatırım canım der mi hiç kimse eşine? Ya da çocuğunuza yani sigara içiyor musun sen? Ya da alkol içiyor musun? Uyuşturucu kullanıyor musun? Derseniz hayır baba tabii ki kullanmıyorum diyecektir. O yüzden soruyu doğru sorarsanız cevabı da doğru alırsınız. Soruyu üçüncü kişiler üzerine verdiğiniz örneklerden kurarsanız karşınızdakinin de istemsizce bilinçaltına girer ve ne düşündüğünü anlayabilirsiniz. Örnek. Ya duydun mu Ahmet karısını aldatıyormuş. Ne düşünüyorsun bu konuda derseniz eşiniz size muhtemelen ne düşündüğünü açıklayacaktır. Cevap 1. Hadi ya, aldatıyor muymuş? Ne kadar yanlış bir hareket. Yani üzüldüm, keşke yapmasaymış. Bu eşinizin evet sizi aldatmayacağına yönelik gerçek düşüncesini verebilir. İkinci cevap, ama canım Ahmet de haksız değil. Kadının evde durduğu yok. Kocasıyla ilgilendiği yok. Yani sürekli orada, sürekli burada. Adam da yalnız kalıyor, ne yapsın? Diye bir cevap verdiğinde siz eşinizi ihmal ederseniz, onunla görüşmezseniz, uzak kalırsanız, ilginizi azaltırsanız eşinizin sizi aldatmaya meyilli olduğunu görürsünüz. Ya da canım kadın da 100 kilo, 130 kilo, yani adam da ne yapsın yani bir ömür de onunla geçmez ki gibi bir cevap eşinizin yarın öbür gün kilo aldığınızda size de aynı şeyi yapacağını gösterir. Biraz uzun oldu. Dinlediğiniz ve seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve kitabı hediye edeceğim demiştim videonun başında. Instagram'daki postu beğenip arkadaşlarınızı etiketlemeyi unutmayın, olur mu? Görüşmek üzere.